Biraz bekletti, kusura bakmayın. Ankara. Buyurun efendim.
Alo.
Hoş geldiniz Ankara'ya, selamlar. Güzel bir gün olsun.
Hoş bulduk.
Sorunuz varmış hocamıza.
Sizlere hayırlı e, ömürler diliyorum. Güzel günler diliyorum en önce.
Teşekkür ediyoruz. Bilmukabele. Buyurun.
Hocamıza başsağlığı diliyorum.
Allah razı olsun.
E, hocamız da dinledikçe, diğer hocalarımız da çok değerli ama hocamız da çok büyük bir huşu duyuyorum.
Buyurun.
Şöyle ben e, iki yaşından beri e, gerek ölümlerde gerek hastalıklarda altmış beş yaşındayım. Bu yaşa kadar hep onlarla imtihan ediliyorum. Çocuklarımla ediliyorum. Ve hep hayatım böyle imtihanlarla geçti, üzüntülerle geçti. Ama asla isyan etmedim. Çünkü ben de Allah'ın bir kuluyum. Herkesin yaşadığı gibi ben de yaşıyorum. Ama on gün önce e, bir yakınımızın bir ihtiyacı oldu ve özellikle onun için çıktım. Geldim. Bu arada e, on gün önce e, bir yakınımız için ihtiyacı vardı.
Biraz telefona yakın konuşabilir misiniz rica etsem? Telefona biraz yakın konuşabilir misiniz?
Gittim özellikle onun için e, alışveriş yaptım, geldim ve bu arada Allah'ıma çok yalvardım sağlığımız için, üzüntülerimizin olmaması için. Kalbimi bütün kapattım ve Allah'ıma sarıldım. Ve o kadar çok dua ettim ki geldim öğle namazı kılıyordum ve seccadem yeşil oldu, ayak uçlarım. Bir tarafı yeşil gibi, bir taraf ve namaz kılıyorum. Bir tarafına böyle sanki ışık verilmiş. Aman Allah'ım dedim, bu ne? Seccadenin öbür ucuna bakıyorum, o da yeşil. Bu tarafa bakıyorum, o da yeşil. Ya Rabbim diyorum, bu cennet yeşili diyorum, Kabe yeşili. Allah'ım diyorum, e, bu neydi yani, bu güzellik <clears throat> neydi diyorum. Demek ki diyorum ölünce de gülerek, severek ölenler diyorum. Bunu görüp de gidiyorlar diyorum. Ve ben kendimi müthiş derecede böyle şaşkınlık içinde kaldım. Hem namaz kıldım, hem ona baktım. Bu beni çok etkiledi ve hala namazlarımı kılarken o yeşilliği bekliyorum, yeşil ışığı bekliyorum. Bu neydi yani, ben çözemedim ayıkken bunları görmek.
Rüya değil anlattığınız, gerçekten yaşadığınız bir olay.
Evet, vallahi yaşadım.
Rüya değil.
Namaz kılıyorum, öğle namazını kılıyorum.
Öğle namazında böyle bir durum söz konusu oldu.
Ayaklarımda böyle e, iki, yeşil, biraz koyu gibi, üstüne sanki bir ışık verilmiş, nur gibi.
Evet.
Al, dedim ki acaba ben gözümde mi bir şey var? Oradan bu tarafa bakıyorum yeşil, bu tarafa bakıyorum yeşil ve seccademde mavi.
Allah Allah. Peki sadece seccadeniz üzerinde mi bu renk değişikliği oldu yoksa genel olarak mı, ortam mı değişti?
Evet, evet, seccademde, seccademde namaz kılarken.
Seccade, sadece seccade.
Ben hem namaz kılıyorum hem konuşuyorum. Allah'ım diyorum cennet e, e, Bu diyorum Kabe'nin yeşili, bu cennetin yeşili diyorum. Allah'ım diyorum demek ki ölünce de bunları gösteriyorlar. Ve severek gülerek gidiyorum.
Çok ilginç.
Hem de kılıyorum namazımı.
Peki şunu sorayım ben size. Namaza başlarken ya da o esnada ne hissettiniz, ne düşündünüz? Aklınızda bir şeyler var mıydı?
Ne düşün? Çünkü ben alışveriş yaparken Allah'ıma çok sarıldım. Çok dua ettim. Çünkü çok imtihanlardayım. Ailece imtihanlardayız. Hem ölümlerde hem sağlıkta. Kalbimi kilitledim, Allah'a verdim. Sarıldım Allah'ıma, çok dua ettim yol boyu. Ve geldim namaza durdum.
Hı hı. Yol boyu dua ettiniz, sonra eve gelip öğle namazına durdunuz.
Öğle namazına durdum. Ayakta baktım seçi ayak uçlarımdan başladı.
Evet.
Allah'ım dedim yanlış mı görüyorum? Gözümde bir şey var. Bu tarafa bakıyorum yemyeşil. Bu tarafa bakıyorum yemyeşil.
Allah Allah.
Şaşkınım ve konuşuyorum. Bu diyorum Kabe yeşili, cennet yeşili. Allah'ım diyorum ölenler de acaba diyorum ölürken böyle yeşilleri mi görerek <clears throat> ölüyor da sevinerek gidiyorlar diyorum.
Peki namazı bitirdikten sonra mı normale döndü her şey?
Evet. Ha bir de diyorum ki bu arada diyorum ki gözleri görmeyenler diyor ki önüme ışık geldi.
Namaz bitti, öğle namazını kıldınız, normale mi döndü?
Ondan namaz kılıyorum. Demek ki diyorum böyle kılıyorlar.
Hmm. Ona yordunuz. E, hocamıza soralım, bunun bir e, karşılığı var mı? Dinen neler söylemek lazım?
Bilmiyorum.
Hocamızı dinleyelim.
Hala da bekliyorum o ışıkları yine.
Ha, tekrar arzu ediyor, öyle olsun istiyorsunuz. O şekilde namaz kılmak istiyorsunuz.
Evet o kadar takıldım, o kadar takıldım. Hep kılarken seccademe böyle bakıyorum ki bana yine gelecek mi diye, göreceğim mi ben onu diye.
Ya anladığım, sizin anlattıklarınızdan benim anladığım dünyaya ait bir yeşil değildi diyorsunuz o. Yani bize göre yeşil ama.
Hayır, cennet yeşili bu diyorum.
Evet, evet.
Kabe yeşili.
Başka bir renk vardı orada diyorsunuz.
Yani yeşil üstüne de böyle sanki bir ışık vurulmuş, bir şey varılmış, pırıl pırıl.
Hani gece olsa diyeceğim ki yani dışarıdan araba geçti de bir ışık yansıması oldu da sokak lambası, ama gündüz oluyor olay.
Değil gündüz, gündüz. Gündüz oldu bu.
İlginç, evet.
Evet.
Peki dinen bunun karşılığı nedir? Hocamıza soralım. Teşekkür ediyoruz. Ankara'ya selamlar. Hayır olsun hocam. Ne diyelim şimdi? Hani rüya değil.
Muhsin Bey, Muhsin Bey, Sıbgatallah, Allah'ın boyası.
<laughs> Gündüz yaşanan bir hadise, olay.
Ve men ahsenu minallahi sıbgah. Ondan daha güzel kimin boyası? Sıbgatallah. Ve men ahsenu minallahi sıbgah. Yani o seccade rengi filan <laughs> onları bilmiyorum da ama düşüncelerimizle, yaşayışımızla ben hanımefendinin şu duygusu pek hoşuma gitti. İmtihandayız diyor. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfüsi vel semerat ve beşşiris sabirin.
Ve beşşir sabirin.
Yani biz e, malınızdan, canınızdan eksilterek, sizi imtihan ederiz. Kim kurtulur ya Rabbi? Kim başarıya ulaşır? Ve beşşiri sabiri.
Sabreden.
Sen sabredenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ musibe. Onlara bir sıkıntı gelince derler ki, demeliler ki, İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Ve inna ileyhi raciun.
Ya Rab, bizim sahibimiz sensin. Bizde senin hükmün geçer. Hepimiz senin huzurunda toplanacağız. Dün hutbede söylemiştim ya Muhsin Bey, birkaç gün önce ana hastanede yanıma bir hanımefendi geldi. Hocam dedi, ben Allah'a isyan ediyorum. Kızım niye isyan ediyorsun? Hocam çocuklarım bana geliyor, anne şunu al, anne bunu al. Ben de alamıyorum. Ya Rabbi sen vermedin ki ben alayım diyerek isyan ediyorum. Kızım dedim, e, Müslüman bir ailede dünyaya gelmişsin. Evlenme çağına gelmişsin. Bir talibin olmuş. Evlenmişsin. E, çocuklarım dediğine göre birden fazla da çocukların olmuş. Yani efendim çocuklar şunu istiyor alamıyorum, bunu istiyorum alamıyorum diyor. Sabahleyin kahvaltı yaptın değil mi? Ne vardı senin kahvaltında? E, zeytin, peynir, ekmek. E bu vilayetin valisinin sofrasında da bunlar vardı kızım. Mesela dedim bakın böyle pazarlık olmaz ya. Çocuklarından birinin gözünü bana şu fiyata satar mısın desem milyarlarca liraya verir misin? Vermezsin. E öyleyse Allah sana neler vermiş kızım ya. Ne milyarlar vermiş. Hele bir olana şükret yahu.
Hele, hele bir olana şükret.
Olana bir şükret Allah'ın verdiklerine.
Evet.
Le in şekertüm le ezidennekum. Siz şükrederseniz ben bereket veririm. Nankörlük ederseniz benim azabım çetindir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet efendim. E, demek ki bir kere olan nimetlerin e, nimeti şükür tuzağı ile avla. Mevlana öyle diyor. Nimeti şükür tuzağı ile avla. Hele bir Allah'ın bize lütfettiği, bakın e, ayeti kerimeye e, elem nec'allehu ayneyn, size iki göz vermedik mi? Ve lisanen ve şefeteyn, bir dil, iki dudak vermedik mi? İneğin dili var, kocaman bir dil ama o konuşamıyor. Bizim küçük dilimizle biz konuşuyoruz. Yani sonra dilden bahsettiği gibi böyle dudak, iki tane dudak olmasa böyle pişmiş kelle gibi <laughs> sırıtması ne kadar tuhaf olurdu. Yani e, sonra bir göz nimeti. E, O halde bunlar dolayısıyla ona şükretmek gerekiyor. Yani evet.
Hanımefendi bu noktada şükürlü.
Doğru.
Şükrediyor. Fakat bu yaşadığı, evet, imtihanda onu da kabul ediyor zaten.
Ve imtihandayız diyor. İmtihan, her kulunun imtihanı var.
O duygularla namaza başlamış hocam.
Öyle ya.
O duygularla namaza başladıktan sonra bu olayı yaşamış. Yani seccade birden yeşile döndü diyor. Mavi olan seccade. Namaz boyunca da bu durum devam etti diyor. Bunu dinen nasıl yorumlayacağız? Hani dinen değil, bilim <laughs> yorumlayamayız bunu. Hiçbir şekilde yorumlayamayız.
Doğru, yorumlayamayız. Doğru efendim.
Maddi cihette bunu yorumlamak mümkün değil herhalde.
Doğru efendim.
Ama manen bu durumlar olabilir mi? Dinde böyle şeyler var mı?
Böyle bir şey yok.
Manevi olarak bunlar yaşanabilir mi?
Böyle bir şey yok. Ama şu var ki tabii biraz önce okudum. Sıbgatallah. Ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyası. Ondan güzel kimin boyası? Onun hükmüne, onun emrine ram olmak, o mutluluğu duymak. Bakın hanımefendi bu işten ne kadar haz, huzur, heyecan, mutluluk duymuş.
Tekrar yaşamak istiyorum diyor o anı.
Evet öyle hani tekrar yaşamak istiyor.
Demek ki o duygularla namaza başladı, onları hissetti.
Evet. Öyle oldu.
Özel bir durum söz konusu bilinen, yoksa bilimsel olarak, manevi olarak böyle bir şey bilemiyoruz elbette.
Öyle oldu, evet. Doğru.
Bilimsel olarak böyle bir şey mümkün değil ama kendisine özel bir durum söz konusu burada.
Doğru efendim.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.